Şimdi yürüyoruz. Geliyoruz. Arkadaşımın yanına geldim gördüğünüz gibi. Burada da bir tane kız var. Nerede? Tamam. Burada da bir tane çocuk var. Adı Süleyman. Video çekiyorum. Şey, bizim ev şurası. Herkes görebiliyor. Arkadaşım evde değilmiş. Arkadaşlarımın evi buralar. Şurada da bir tane vardı, gösterdim. Burada da bir tane var. Orada, arkada da, şurada da bir tane var. Evet arkadaşlar. Şimdi futbol maçı videosu yapacağım. Videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.